yüzden.
And all the rest.
Yine de burası yedi harikayla çağdaş sayılabilecek tipik bir Helenistik çağ evi.
But nonetheless, it is a genuine Hellenistic house from the time of the Seven Wonders period.
İki katlı, yüksek tavanlı, küçük odalı, pencereleri küçük olduğundan içine fazla güneş ışığı girmeyen, karanlık ve çok da konforlu sayılamayacak bir aile yuvası.
Normal family dwelling of two stories, very high rooms, very small rooms, very dark, with small windows, not much sunlight coming through. Not a very homely place, in fact.
Ama dönemin büyük şehirlerinde hayatın büyük bir kısmı evlerdeki odalarda değil, şehir merkezindeki pazar yerinde geçiyordu.
But then in these great cities, home, the front parlour, was the middle of the town. And at the end of every street,
Her yolun sonunda tıpkı Londra'da olduğu gibi caddenin ismi yer alıyor.
just like London, the name.
Ama burada gördüğünüz gerçek bir hazine.
But this is the real treasure here.
Bu bir çeşme.
The treasure of all cities of that period.
Çeşmeden gelen su buradan borular yardımıyla cadde boyunca akıyor ve evlere ulaşıyor.
This is a fountain, you see? And the water came out here, ran down there and ran right down the street and into every house.
Şehirde oturan herkes kendi önünden geçen su borularının bakımından sorumlu.
Every citizen had to look after his own bit of the water supply system. Now, the nice thing about the water here is that the whole system was constructed and paid for by a woman, the first woman mayor of the place, a lady called Phile.
Asıl ilginç nokta, tüm bu su aktarma sisteminin bir kadın tarafından finanse edilmiş ve yaptırılmış olması. Fili isimli bu kadın, kentin ilk kadın belediye başkanıydı.
It's an unusual role for women in society at that time. In houses, for example, they were kept apart.
O zamanlar kadınların evlerde ayrı odalarda yaşadığı düşünülürse bu kadın alışılmadık bir rol üstlenmiş.
But there was nothing actually that stopped them entering public life, and quite often they did.
Ama öyle de olsa onları toplumsal hayata katılmaktan alıkoyan bir şey olmadığından Fili gibi kadınlar böylesi şahane bir su kemeri sistemi kurabilmişler.
Philae put in this wonderful aqueduct system, recording it in an inscription. There's a lot of civic pride here.
Adını bugün taşın üzerindeki bir yazıttan okuyoruz. Halkın kendisiyle gurur duymuş olduğu kesin.
The oil of these cities was money.
Bu şehirlerin çarklarını döndüren yağın para olduğunu söylemiştik.
Money first functioned here in these ancient agora, the marketplaces of the ancient cities.
Para ilk kez bu agoralarda, yani antik pazar yerlerinde işlevsellik kazanmış. Şehirler pazar yerinin kenarındaki dükkanları kiraya vermiş, malların taban fiyatlarını belirlemiş, kotalar koymuş, ayrıca pazarın bakımını ve asayişini üstlenmişler.
The cities rented out little shops along the side. They controlled the prices, they regulated quantities, they looked after the markets. And what was for sale? Well, food, slaves, and imported goods.
Buralarda yiyecek, köle, ithal mallar ne ararsanız hepsi satılmış.
And these great marble colonnades, well, this is where the ancient citizens, the free men, strolled to sniff the breezes.
Bu muhteşem mermer sütunlara gelince, burası deyim yerindeyse şehir sakinlerinin piyasa yaptıkları yer.
These cities weren't really cities in the modern sense of the Nothing industrial was ever made here.
Tabii bu kentlerin bugünkü şehir anlayışımıza tam olarak uyduğunu söylemek zor. O zamanlar endüstri falan yokmuş.
There were writers and artists and thinkers and people like that in very small numbers.
Toplum, yazarlar, sanatçılar, düşünürler gibi kişilerden oluşuyor. Bunların çoğu şehrin içinde aylak aylak dolaşıyormuş.
And large numbers of people who just loafed around the place, big landowners and their slaves, some small farmers too, and perhaps a few small businessmen.
Büyük arazi sahipleri ve onların köleleri, küçük çiftçiler ve birkaç küçük iş adamı da varmış tabii. Ama şehirlerin merkezi olan bu akropollerin daha çok Palm Springs ya da Royal Tunbridge Wells havasında birer mesire yeri olduğu da bir gerçek.
But these really, well, they're more like recreation cities, like Palm Springs or Royal Tunbridge Wells. People had a good time here. They came down to the marketplace, the grand open spaces, sat around on their chairs, talked about the price of wheat or whether the statue they just made was as good as one of the seven wonders.
İnsanlar keyifli zaman geçirmek için bu pazar yerine geliyor, bu açık alanlarda oturup birbirleriyle sohbet ediyor, belki buğday fiyatları üzerine konuşuyor ve yeni tamamlanan bir heykelin yedi harikadan biri kadar güzel olup olmadığını tartışıyorlardı.
And if you were very rich and you subsidized the poor for grain, you might put your name on a stone, and a statue if you were mayor or something.
Fakirlere yiyecek içecek yardımı yapan zenginlerin isimleri pazar yerindeki taşların üzerine kazınıyordu. Vali ya da belediye başkanlarının heykeli bile dikiliyordu.
It was a good life. It was one that lasted for nearly a thousand years.
Her yönüyle güzel bir yaşam şekliydi.
This
Burası Buleterion adı verilen meclis binası.
is the council chamber. Some six hundred and forty of Priene's wealthiest citizens came into this room to talk.
Priene'nin en zengin ve en nüfuzlu altı yüz kırk sakini bu binada toplanır, tahıl fiyatlarından şehirde görev yapacak doktorların belirlenmesine kadar pek çok konuyu tartışır ve şehir yasalarını belirlerlerdi.
And they talked about everything from the price of grain to hiring a city doctor. These little council chambers, their seats, their space, the very area, the real ancestors of modern democracy.
İçlerindeki oturma sıralarıyla bu meclis binaları modern demokrasinin ilk uygulandığı yerler sayılabilir. Bu demokrasi herkesin söz hakkına sahip olduğu kabile toplumlarındaki gibi basit bir demokrasi değil, gözetim altında tutulan ve düzeni sağlanan bir toplumun yönetim biçimiydi.
Democracy, not in the sense of tribal societies, say, where, where everybody gets to say his piece. But democracy in the sense of a very carefully controlled and regulated society.
Aynı demokrasi modern dünyanın gerçekten atası sayılabilecek bu ticarete dayalı ortamda dinamik ve atak bir toplumun ortaya çıkmasını sağlamıştı.
And here, in this mercantile climate, it produced a dynamic and aggressive society that is really the ancestor of the modern world. So, this space here, between these two rows of seats, this is a real revolution.
Oturma yerlerinin birbirini görecek şekilde karşılıklı düzenlendiğini fark ettiniz değil mi? Bu gerçek bir devrim.
If you go back to older societies than this one, you can walk down a million dusty ancient lanes, past ancient lions and the shadow of temples, and the cities can be enormous, but you'll never find a space like this with faces looking, sitting opposite each other.
Tarihin tozlu yollarından daha da gerilere giderek, bundan daha eski toplumlara baktığınızda belki yine gölgelere bürünmüş tapınaklarla ve büyük şehirlerle karşılaşırsınız. Ama burada olduğu gibi insanların karşılıklı oturdukları bir şehir meclisi daha bulamazsınız.
Those ancient societies are instinctive.
Daha eski topluluklar bir balık sürüsü gibi içgüdüleriyle hareket ederken, burada insanların ilk defa birbirlerinin yüzüne baktığını, birbirlerinin görüşlerine kulak verdiğini görüyoruz.
They move almost like shoals of fish. Here, though, they're looking, faces are seen. They're watching, they're seeing the other points of view, they're balancing, they're judging things.
Bir görüşler dengesi bulmaya çalışıyor, gerektiğinde görüşleri beraberce yargılıyorlarmış.
They made the list like the Seven Wonders. Truly is ancestor of the modern world.
Hatta oturup bir yedi harikalar listesi bile hazırlamışlar. Bu yüzden modern dünyanın gerçek ataları onlar. Yaşam o zamanlarda bir tür yarıştı. Gençler de bu yarışta nasıl ayakta kalabileceklerini işte burada öğreniyorlardı. Gimnazyon adı verilen bu antik avlularda gençler beden eğitimi görürlerdi. Herhalde bu gençlerin en iyileri de olimpiyatlara katılıyordu.
Nothing was too good for the young lions who came to rule the city in the next generation.
Şehri yönetecek bir sonraki kuşağın eğitimi için hiçbir fedakarlıktan kaçınılmıyordu.
These are the public baths, served by the aqueduct in marble tubs and marble taps.
Gimnazyonun hemen bitişindeki bu yapı, şehre su getiren su kemerlerine bağlanmış bir hamam.
And always cold water.
Atletler burada soğuk suyla yıkanırlardı ve saçları kısaydı.
Why is it always cold water and short hair? Even Alexander was said to be sissy because he had long hair.
Hatta uzun saçlarıyla bir kızı andıran İskender'in ilk başlarda yadırgandığı da bir gerçektir.
But look at the facilities.
Ama şu tesise bir bakın, zeminin kaygan olmamasına dikkat edilmiş.
Good non-slip floors. And of course, the athlete's foot bath.
İşte bu da atletlerin ayaklarını yıkadıkları yer.
They all needed foot baths. So after they washed and scrubbed after their races, it was off to school.
Burada ayaklarını yıkamak zorundaydılar çünkü beden eğitiminden sonra okula gidiyorlardı. Hamamın hemen yanı başında sadece üç yanı duvarla çevrili dershaneyi görüyoruz.
Next to the wash house, the schoolroom.
Bir yanı açık bu binanın kışın nasıl da soğuk olacağını tahmin edebilirsiniz.
Only three walls. Can you imagine what it was like in here in the winter? Pretty cold. This is male bonding land.
Çoğu dershanede olduğu gibi buranın da duvarlarında öğrencilerin isimlerini görüyoruz.
But this, in the schoolroom, like many schoolrooms, is covered in the names of its pupils.
Çocuklar üşenmeden kendi isimlerini duvara kazımış olmalılar.
The kids have scratched them out down this wall so carefully, letter by letter.
You know, the gift of writing Greek was really only given to these privileged people in these cities.
Yunanca okuma ve yazmayı öğrenmek sadece şehirli gençlere tanınan bir ayrıcalıktı.
Practically nobody else in the land wrote or taught Greek, except a few women, and they seemed to learn.
Kırsal kesimde neredeyse hiç kimse okuma yazma bilmezdi. Okuma yazması olan kadınlarsa bunu çoğu kez evde oturup öğreniyorlardı.
But this was really the center. This was the voice that we have today of Greek society.
Yine de bu okulları Yunan toplumunun sesi olarak görmek gerekir. Her şehrin merkezinde şehir kurucularının anıt mezarları ve tanrılara atfedilmiş tapınaklar bulunurdu. İki tür tapınak vardı. Mermerden yapılan aydınlık tapınaklar ve koyu renkli taşlardan yapılan karanlık tapınaklar. Burası Priene kentinin meşhur Athena Tapınağı. Bu aydınlık tapınak daha sonra dünyanın yedi harikasından biri haline gelecek Bodrum'daki Kral Mausolos'un anıt mezarını da tasarlayan Mimar Pitios'un geç dönem eserlerinden biridir.
You know, the thing about Pythios' genius
Pitios'un dehası, üçgen alınlıklı bir çatısı ve kenarlarında bir dizi sütunu olan bir Yunan tapınağı tasarlamış olmasında saklı değildir.
is not the fact that the guy designed a Greek temple with a pitched roof and lots of columns down the sides. People have been doing that for centuries.
Bunlar zaten yüzyıllardır yapılan şeylerdi.
It's the care, it's the minuteness of the detail that's so clever.
Pitios'u meslektaşlarından ayıran özellik ayrıntılara gösterdiği büyük özendir.
Look, he's just come from building the mausoleum, and he's gone back to that most classical symbol form of the temple.
Anıt mezarı bitirdikten sonra buraya gelmiş ve klasik mimarinin simgesi sayılabilecek tapınaklardan birini inşa etmeye karar vermiştir.
And this bit, for example, is sixty-five feet up in the air. And just look at it.
Şuna bakın, yerden yirmi metre yüksekte duracağından kimsenin görmeyeceği bu sütun başlığı bile en ince ayrıntısına kadar özenle işlenmiş.
It's correct to every tiny detail, like a printed circuit, like the most beautiful printed circuit you ever saw.
Tıpkı baskılı elektronik devreler gibi.
Genius is in the details. That's what this man is doing.
Mimarın dehası ayrıntılarda gizli. Bu adam klasik mimarideki mükemmelliğin en güzel örneğini vermiş.
Absolutely classical exercise in perfection. That's Athena's temple over there.
Şu aşağıdaki Athena Tapınağı'ydı.
I'm off to another one.
Şimdi güzellikte onunla yarışamasa da şehir için en az onun kadar önemli bir başka tapınağa doğru ilerliyorum.
No less important to the city, not quite as beautiful. It's the sanctuary of Demeter, the mysterious god of fertility and death.
Burası gizemli bereket ve ölüm tanrıçası Demeter'in kutsal alanı.
Demeter's daughter had been kidnapped by the god Hades.
Mitolojide Demeter'in kızı Kore yani Persephone'nin yeraltı tanrısı Hades tarafından kaçırıldığı anlatılır.
Every year she brings back the grain, and every year she returns as the sprout of the grain.
İşte o Persephone'nin her yıl yeryüzünde başak veren buğdaylar halinde geri döndüğüne inanılırmış.
Now, don't get to think that these ancient Greek religions are just sort of full-form essays in Greek and Roman myths.
Eski Yunan'daki dinlere Yunan ve Roma efsanelerinden alınmış renkli öyküler gözüyle bakmamak gerekiyor.
This is a real system you can live by.
Bu inanç sistemleri hayatı düzene koymada gayet başarılı olmuşlardır.
Think of an example.
İşte size bir örnek.
There's a beautiful epitaph on a gravestone that says two parents are writing to the guy who ferries dead people across the Hades.
Dönemin mezar kitabelerinden birinde bir anne babanın ölüleri Hades diyarındaki Styx ırmağının karşı yakasına geçiren Karon'a yazdığı, okuyanın yüreğini sızlatacak şu satırlar var.
And they say, take care of our little boy. When he gets out of the boat, please help him because he can't walk very well and he's got new shoes.
Lütfen küçük oğlumuza göz kulak ol, tekneden indiğinde ona yardım et. Çünkü ayakkabıları henüz yeni olduğundan ayağını sıkıyor ve doğru dürüst yürüyemiyor.
Now, when people are thinking like that and getting consolation out of a system, this is a real system that works.
İnsanlar bu şekilde düşündükleri ve bunda teselli buldukları sürece ellerinde dünya düzenini koruyacak gerçek bir inanç sistemi var demektir.
It gives them some sort of order to the world.
There's not much left from Demeter's Hall of Mysteries now.
Demeter'in gizemli kutsal alanından günümüze pek bir şey kaldığı söylenemez.
Always was very plain and simple architecture.
Mimari her zamanki gibi düz ve yalın.
And the things that went on here are so mysterious, we still don't have the faintest idea what they were.
Burada geçmiş olaylar öylesine gizemli ki onlar hakkında bugün bile fazla bilgimiz yok.
When the German excavators dug these passages out, they found extraordinary statuettes buried.
Alman arkeologlar bu tünelleri kazdıklarında içlerinde olağanüstü heykelcikler bulmuşlar. Bunlar yüzüyle cinsel organları tuhaf bir biçimde birbirine karışmış bir tanrı.
Obscene figures they were, the goddess with vulva.